Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çeşitli marketlerden yaptığım alışveriş videosu çekmek istedim. İyi seyirler dilerim. Öncelikli olarak şu Milka çikolatasını göstereyim. Bunu Metro Market'ten aldım. 22 liraydı. İlk defa gördüm. Tadı da çok güzel. Bir paket daha var ama onu benim ufak kız açtı. Tadına baktık yani. Şu eti susamlı çubukları bir büyük bir küçük aldım. Küçüğün fiyatı 3.75, büyük de 6.38'e düşmüştü. Hoşbeş'i de Migros'tan aldım. Bu da 10 lira 50 kuruşa düşmüştü. Şurada yine buraya ait yerel marketine Tire Birlik bal. Bu da yerel markette 36 liraya düşmüştü, aldım. Şu eti bumbolar, bunlar da 3,5 liraydı. 4 paket aldım bundan da. Eti Gong da 4,5 liraydı. Bundan da aldım bir tane. 1 litrelik Pepsi. Bu da Migros'ta 14 lira 25 kuruştu. Bundan da aldım. Selpak 8'li kağıt havlu. Bu da 60 liraya düşmüştü. Hemen aldım, kaçırmadım. Gerçekten bence bayağı bir indirimdeydi. Bir tane Nescafe Gold aldım. Bunun fiyatı da 44 lira 50 kuruştu. 4 tane Nescafe 3'ü bir arada aldım. Bunların da tanesi herhalde her yerde aynı 2,5'tu. Şöyle kapsüllü makinalara uygun deneme amaçlı bu marka kapsül aldım. Bunun fiyatı da Metro Market'ten aldım bu arada. Bunun fiyatı da 54 TL olması gerekiyor. Güzel, tadını da beğendik. Bir tane açtık içtik. Şu yine benim ufaklık bunu çok seviyor. Çokokrem'in tüplü çikolatası. Çocukluğumun çikolatası bu da. 6 lira 90 kuruştu. Hanım ellerinden aldık 2 paket. Bunun da fiyatı 4,5'tu. Şu Napoliten çikolatalar kahve yanına çok güzel gidiyor. Bunların da tanesi 6,5'tu. Şu karamelli olanı denemek istedim. Şöyle göstereyim. Tuzlu karamelli. Merak ettim tadını. Bir deneme amaçlı bir tane aldım. Ülker'in bu kara çikolatalarından aldım. Antep fıstıklı olan benim favorim. Sütlü çikolata ve fındıklı üzümlü olanlarından aldım. Sütlü olan 12,25'ti. Fındıklı olan, fındıklı üzümlü olan 13,5. Antep fıstıklı olan da bütün Antep fıstıklı 15 lira 90 kuruştu. Yine bunlar indirimdeydi. Evet. 2 paket Çaykur'un 500 gramlık çayını aldım. Bunların da fiyatı ne kadardı? 52 liraydı.
Ankara marka makarna aldım. Bunun fiyatı da yerel markete 9 liraydı. Yine bu markayı herkes biliyordur bence. 32 lira 50 kuruşa aldım. Fiyatta bir değişiklik yok, aynı. Şu benim kızımın saçları çok kolay karıştığı için şu kolay tarama spreyinden aldım. Denemek amaçlı. Sonra şampuanından aldım. Bir de bebek kolonyasından aldım. Saç tarama olan 54,90'dı. Şampuan da 57 liraydı. Bebek kolonyası da 30 TL'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Yine şu Palmolive ve Elidor'u da yerel marketlerden aldım. Elidor olan 65 lira, Palmolive de 50 lira olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunu Kim Market'ten aldım? Garnier'i. 36 lira 90 kuruştu bu da. Ondan sonra bu şekilde Yumoş'un spreylerini aldım. Bunların da tane fiyatı 30 liraydı. Colgate diş macunu 30 liraydı. Yine Sensodyne'in böyle bir kampanya vardı. Bu da 30 liraya düşmüştü Migros'ta. Yine Migros'ta şu Bingo'nun yumuşatıcıları vardı. Tanesi 39 liraydı. Ben de hemen kaçırmadım. 3 tane kalmıştı. Üçünü de aldım. Bu şekilde bir de sıvı deterjan aldım. Bunun da fiyatı 110 liraydı. Toplamda alışverişim 1100 lira gibi bir şey tuttu. Size de fikir olsun diye çekmek istedim. Umarım videomu beğenmiş ve yararlı bulmuşsunuzdur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.